Hazırlığında çok büyük katkıları oldu. Bütün katılımcılara da bize bugün katıldığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili dostlar, öngörülmeyen acil durumlarda çok büyük müdahale ve topluca destek gerekir. Saatler içinde inanılmaz bir insani trajedi yaşandı. Bölgeye gelen Sayın Vahali gibi pek çoğunuz sadece burada yıkımı değil, Türk halkının gücünü de gördünüz. Türkiye halkı ve STK'ları hemen el ele vererek devlet kuruluşlarının müdahale çalışmalarına yardımcı oldu. Uluslararası toplumunda inanılmaz destek ve cömertliğini gördük. Dünyanın her yerinden gelen kurtarma ekipleri bizim vatandaşlarımızı kurtarmak için kendi hayatlarını riske attılar. Biz size çok borçluyuz ve bu dostluğunuzu asla unutmayacağız. Şimdi iyileşme ve yeniden imar aşamasına geldik. Özellikle afete dayanıklılığın arttırılması hedefi evet önemli bir hedef ama bunun ötesine geçeceğiz. Biz daha iyi, daha akıllı, daha yeşil ve daha güvenli yapılar inşa edeceğiz. Konut ve altyapı ve ekonomik koşulları aynı anda iyileştireceğiz ve yaşam alanlarının sosyal ve çevresel sürdürülebilir olmasını sağlayacağız. Kısacası kimseyi geride bırakmayacağız. Özellikle hassas durumdaki kadınlar, çocuklar ve engellileri ve yaşlıları ön plana çıkaracağız. Hepimizin önceliği bu kesimler olacak. 1.7 milyon Suriyeli bu 11 ilimizde yaşıyorlar. Onlar da yine bütün bu çalışmalardan faydalanacaklar. Kültürel ve doğal mirasta korunacak ve restore edilecek. Kültürel yeniden yapılandırmada bizim bütün bu çalışmalarımızın temelinde olacak. Daha fazla kamu alanı, daha fazla yeşil alan olacak. Özellikle hava kalitesi ve atık yönetimine özen göstereceğiz. Yeni teknolojileri kullanarak inşaatların emisyonlarını azaltacağız ve erken uyarı sistemleri ile birlikte şehir tasarımında kolay tahliye imkanı sağlayan planlara öncelik verilecek, afet riski ve etkisi azaltılacak. Bütün bu uyumlarda, bütün bu yapılan çalışmalarda hesap verilebilirlik standartlarına uygun bir şekilde gerçekleştirilecek. UNDP, Dünya Bankası ve Avrupa Birliği'nin de belirttiği gibi TERA raporunu hazırladık. Türkiye Afet Yeniden İmar raporu. Bu iyileştirme ve yeniden imar raporu bizim stratejimizin temelini oluşturacak. Biz özellikle inşaatın finansmanının daha yapılabilmesi için ayrı bir fon oluşturduk. Bağımsız denetleme standartlarına tabi olacak bir fondur bu. Sevgili dostlarım, hanımefendiler, ekselansları, çok uzun bir yolculukta ilk adımları atıyoruz. Önümüzde çok büyük bir iş var. Buradaki hasar 1. Halkın geri dönmesini çalışma yaptığını de etkilemekte olduğu için bu bölge refah 3 katı kadar bir de ekonomik hasar olduğunu unutmayalım. Sizin bütün bağışlar buna yardımcı olacaktır. Bugün Türkiye'nin başına geldi bu, yarın başka bir ülkenin, başka bir toplumun başına gelebilir. Sadece iyi bir dayanışmayla yarın da ayakta kalabiliriz. Çok teşekkür ederim.